Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Gülçin Özenç. Bugünkü videomda sizlere KPSS matematikte kullandığım kaynakların hepsini göstermek üzere bunları buraya yığdım. Hepsini sizlerle paylaşacağız. Hepsini birlikte teker teker inceleyeceğiz. Umarım keyifli bir video olur. Şunu sormayı unutmuşum. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Yerinde mi? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir an önce videoya geçmek istiyorum. Sizlere matematikle ilgili her şeyi, aklınızdaki bütün soru işaretlerini, kaynaklarla ilgili, dinlediğim hocalarla ilgili, hepsiyle ilgili soru işaretlerini gidermek istiyorum. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şöyle söyleyeyim, öncelikle matematikten dinlediğim hocalardan başlayalım. Ben genel olarak İlyas Güneş'ten dinliyorum arkadaşlar matematiği. Fakat şöyle bir şey var, bazen anlamadığım konular oluyor ya da mesela anlamadığım konular derken test çözüyorum ve verim alamadığım konular oluyor. Bunları tekrardan bir TYT kanalından dinlemeye ihtiyaç duyuyorum. Onu da Rehber Matematik kanalından dinliyorum. Rehber Matematik ve İlyas Güneş. Bu ikisinden matematiği dinliyorum. Onları da bahsetmiş olayım. Umarım bu video kaynak arayışı içindeki sizlere, yani arkadaşlarıma yardımcı olur. En azından bir nebze olsun kafanızdaki soru işaretlerini giderir. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu KPSS sürecini birlikte atlatırsak çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Lütfen aşağı yorum bırakmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle size göstereceğim kaynakları şöyle bir ne yapsak? Bunların hepsinin içine teker teker bakacağız. Ama öncelikle size göstereceğim kaynaklardan biraz bahsedeyim. Şöyle problemler. Şöyle Yargı Yayın Evi'nden matematik yaprak test. Yargı Yayın Evi'nden matematik ders notları. Yine yargı, <laughs> hep de yargı çıktı şansımıza. Yargı Yayın Evi'nden sayısal mantık. Karekök geometri 0. İSEM Yayıncılık Aşina Matematik. Antrenmanlarla matematik. 7 iklim sayısal mantık. Sayısal sözel mantıkmış. İkisi de varmış, tamamdır. Benim hocam videolu ders notları. Yine İslam Yayıncılık'tan evveliyat çek kopar yaprak test. Benim hocamdan genel yetenek yaprak test. Benim hocamdan taktiklerle problemler. Hoca Web'de yayınlarından Matematik Soru Bankası. Pusula. 7 iklim problemler. Ve son olarak da Yargı Yayın Evi'nden sözel mantık. İlk inceleyeceğimiz kaynak benim hocam KPSS 2020 matematik videolu ders notu. Öncelikle İlyas Güneş hocamızın videolarını izlerken sürekli dondurup dondurup not alarak zaman kaybetmeyi önlüyor bu kitap. Şöyle küçücük bir konu özetiyle başlıyor, size göstereyim.
İçindekiler kısmı bu şekilde. Şöyle küçük konu özetleriyle başlıyor. Daha sonra şöyle sorular var. Tip tip sorular var. 1, 2, 3 gibi değişik değişik soru tiplerini barındırıyor içerisinde. Ben kendim ilerliyorum bu soru çözümünde. Fakat takıldığım noktalarda videoyu açıp soru çözümünü izlemek avantajı bulunuyor. Yani bu kitabın böyle bir avantajı var. Özellikle hani video izlemek için vakti olmayanlar için bu kitabı alıp çözmeye başlarlarsa sadece takıldıkları yerden videodan takip edebilirler. Bir sonraki kaynağımız ise Evveliyat İSEM Yayıncılık Matematik Çek Kopar Yaprak Test. Bu kitabın şöyle bir sorunu var maalesef. Şıklarda cevabı olmayan soru çok fazla. Genel olarak her konudan iki tane test bulunuyor. İşte tek sıkıntısı dediğim gibi o demin söylediğim gibi olması. Onun dışında çok kaliteli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kaynağımız İSEM Yayıncılık'tan Aşina Matematik Soru Bankası. Bu kaynağı o kadar övsem yeri aslında. Şöyle söyleyeyim, çok öğretici bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bir sorunun çözümüne baktığınızda yeni yeni şeyler, formüller, yollar öğreniyorsunuz sorunun çözümüne dair. Bence bu bir soru bankasında en önemli olması gereken şeylerden birisi. Özellikle tekrar kısmında size çok yardımcı oluyor. Mesela şöyle göstereyim, çözümleri teker teker böyle açıklayıcı açıklayıcı yapmış. Tekrar için kullanılabilecek çok güzel bir kaynak. Her konudan yaklaşık 1-2 test var. Ben bu kaynağı özellikle tekrar kısmını yapmak isteyenler için öneririm. Yani çok güzel hani size hatırlatıcı bilgiler de veriyor. Konuyla ilgili alakalı özellikle yeni yollar keşfetmenizi sorun çözümüne dair çok önemli detaylar içeriyor. Bence bu kaynak kesinlikle çok öğretici bir kaynak. Şimdi geçen seneden beni izleyenler çok iyi bilecek ki Pusula Matematik Çek Kopar Yaprak Test 2018. Bu kaynağı ben çok kullanmıştım zamanında aslında. Çok uygun fiyata almıştım 2018 yılından kalma olduğu için. Özellikle konu çalıştıktan sonra pekiştirmek amacıyla hemen ardına bu kaynağı çözerseniz o kadar güzel pekiştiriyor, o kadar güzel oturtuyor ki konuyu. Çok zorlayıcı bir kaynak değil. Pratiklik kazanmak adına çözülebilecek bir kaynak. Oturmamış konuları çok güzel oturtuyor dediğim gibi. Yani en azından pratiklik yapmak adına hani hemen konunun peşi sıra çözmeniz gereken bir kaynak. Bir sonraki kaynağımız Antrenmanlarla Matematik kitabı. Şimdi bununla ilgili şunları söyleyebilirim. Özellikle matematik temeli olmayanlar için 2020'de benim de temel oluşturmak adına aldığım bir kitaptı bu. Taktiklerle başlıyor kitap. Şöyle göstereyim içindekiler kısmını da. İşlem yeteneğinizi geliştirme. Mesela birinci kitap diyor. Burada tamamen işlem yeteneğinize odaklanmış bir şekilde taktikler vererek işlem yeteneğinizi geliştirmeye çalışıyor. Böyle hızlı bir şekilde çözüyorsunuz. Her konudan özet bilgilerle başlıyor. Mesela şöyle göstereyim size. Şurada öncelikle taktik veriyor, özet bilgiler gösteriyor. Bir saniye. Şurada özet bilgiler var mesela rasyonel sayılarla ilgili. Daha sonra işte sorulara geçiyor. Soru düzeyi ise kolay, orta ve zor sıralamasıyla dizilmiş bu biçimde.
Bir sonraki kaynağımız Hoca Web'de yayınlanan KPSS Matematik Soru Bankası. Genel olarak her konudan iki test içeriyor bu kitap arkadaşlar. İçinde yeni nesil diyebileceğimiz sorular da mevcut. Ben açıkçası çözerken biraz zorlandım. Ama kitap çözümlü olduğu için, şurada da yazdığı gibi tamamı çözümlü. Çözümlü olduğu için bayağı işe yarıyor diyebilirim. Her konuda muhakkak birkaç yeni nesil soru mevcut. Mesela şu sonlara koyuyorlar genellikle. Bazı soruları çözerken çözümlerden de anlamadığım oldu ve arkadaşlarıma attığım oldu. Ama yine de iyi bir kaynak diyebilirim bu kaynak için. Bir sonraki kaynağımız Genel Yetenek Çek Kopar Yaprak Test Türkçe Matematik Benim Hocam. Bu kaynak genel yetenek olarak hazırlanmış. İçinde Türkçe ve matematik var sadece. Soruları kaliteli diyebilirim. Tek sıkıntısı yaprak testi olduğu için çözümsüz olması. Ama onun dışında dediğim gibi gayet kaliteli sorular içeriyor. Ben koparttıklarımı atmışım zaten, şöyle görüyorsunuz. Bunlar da çözmediğim kısımlar. Şimdi matematikten bahsetmeyi bırakıp geometriye geçelim isterseniz. Geometride benim tek yani kaynağım bu galiba sanırım ayrı geometri olarak matematiğin dışındakilerden. Karekök geometri 0. Geometri temeli olmayanlar için çok öğretici bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. İçinde çıkmış sorulardan fazlaca var. Bence geometriden soru kaçırmamak isteyenler için ideal bir kaynak. Bir sonraki kaynağımız ise bilgi sarmal problemler. Ben bu kaynağı daha önceki videolarımda da göstermiştim aslında. Vloglarımda, KPSS vloglarımda. Onları da izlemediyseniz KPSS Çalışma Vlog adlı oynatma listemden izleyebilirsiniz. Ama kaçıranlar için tekrardan tekrar etmek istiyorum. Bu kitap YKS, ALES, KPSS, DGS uyumlu problemler kitabı. Önce şöyle sıcak bölgeyle başlıyoruz. Bu kitabın tanıtımında zaten gösteriyor. Şöyle sıcak bölge oryantasyon, bir saniye. Sıcak bölge ile başlıyoruz. Konuların böyle küçük bir özeti var. Daha sonra onlara dair konu soru özetleri, soru tipleri var. Daha sonra dediğim gibi şuradan ilerleyelim isterseniz. Her konuyla ilgili oran orantı problemleri, denklem kurma problemleri, hepsinin oryantasyon testleri, yani alışmanızı sağlayacak testler mevcut. Daha sonra ise simülasyon testine geçiyoruz. Simülasyon testinde daha çok böyle karışık problemler testleri sunuyor size. Video çözümlü bu kitap. Uygulamasını indirip çözümlere telefondan ulaşabiliyorsunuz. Ekstra olarak havuz problemleri ve faiz problemleri kitabın içinde yok. Fakat şöyle var. Aslında yani başlık olarak yok ama şöyle bir şey var. Denklem kurma problemleri başlığı altında o konulara çok yakın sorular mevcut. Bir sonraki kitabımız yine problemlerden gelsin. Benim hocam Taktiklerle Problemler. Şimdi bu kitabı ben geçen sene çözmek için almıştım. Beni izleyenler bilir zaten. Bayağı da uğraşmıştım aslında çözmek için. Fakat soruları biraz zorlayıcı ve bana motivasyon düşürücü gelmişti. Şöyle göstereyim, bayağı çözmeye çalışmıştım. Fakat işte dediğim gibi geçen sene aldığımda hoca maalesef cevapları henüz yavaş yavaş yüklüyordu ve ben ondan önde gittiğim için cevaplara ulaşamıyordum. Şu an durumda tam olarak bilmiyorum. Bir de bayağı yanlış soru da var içinde aslında. Çözmeyi bırakmıştım. O yüzden yeni problem kitabı almıştım hatta.
Bir sonraki kitabımız Yargı 2020 KPSS Yaprak Test Matematik. Ben bu kitabı tekrar için aldım. Fiyatı çok uygundu. 3,5 TL gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Henüz çözemediğim için soru kalitesini bilemiyorum ama içi zaten göstereyim size şöyle kaç soru var acaba temel kavramlardan falan bir bakalım şöyle. Böyle. Temel kavramlardan 2, ardışık sayılardan 1, faktöriyelden 1, çözümlenmeden, bölümlenme bölünebilmeden 1. Böyle 1, 1, 2, 2 gibi gidiyor. Şimdiki şeyimiz ise soru bankası değil bu arkadaşlar. Matematik ders notları Yargı Yayın Evi'nin. Şöyle söyleyebilirim. Bu kitabı da çok uygun fiyata aldım. 3 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Hepsi buradan almıştım. Kısa ve öz anlatımıyla harika diyebilirim. Öncelikle şöyle örnek sorularla başlıyor kitap. Mesela şöyle işte küçük bir konu anlatımı var. Daha sonra örnek soruların çözümleriyle birlikte içinde barındırıyor. Boyutu da ideal. Her yerde yanınızda taşıyabilirsiniz. Konuyu pekiştirebilen bir yapısı var. Gereksiz bilgi ve ayrıntılardan çok uzak bir kaynak. Bu fiyat altında bence el altında bulundurması gereken bir kitap. Bir sonraki yayınımız ise 7 iklimden Sayısal Sözel Mantık Soru Bankası. Tamamı çözümlü. Şimdi bu kitabın cevap anahtarında hatalar var maalesef. Bazı sorularda aynı şekilde. 16 sayısal 8 sözel mantık testi mevcut içinde. Fakat ben dediğim gibi mantık sorularında özellikle cevap anahtarı hatası olunca kendinden şüphe ediyor insan. Yani en azından sözel ve sayısal mantıkta dikkat etmeli diye düşünüyorum. Bu yüzden pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bir sonraki kitaplarımız ise Sözel Sayısal Mantık Yargı Yayın Evi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben sözel mantığı Aker Kartal Hoca'dan dinlemiştim geçen sene. Ve çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Çok benim anlamadığım bir konuydu sözel mantık. Bayağı üzerine durduğum bir konuydu. Ve Akar Kartal Hoca'dan sonra anlamaya başladım. Fakat bu iki kaynağı detaylıca incelediğim bir video vardı. Eğer isterseniz onu şuraya yukarı bırakırım. Oradan inceleyebilirsiniz izlemek isterseniz. Bu kaynakları orada değerlendirmiştim. Ama küçük bir şey söylemem gerekirse, kendim yapmam gerekirse sözel mantığın içinde maalesef hatırladığım kadarıyla şu anda yanlış sorular çok fazla vardı. Sayısal mantık kitabı ona göre daha iyiydi. Bu sözel mantık kitabını dediğim gibi birlikte incelemiştik ama yine de 360 soru yazıyor içinde. Mesela şöyle bir içine bakalım. Dediğim gibi şöyle ben buna başladım. Bayağı çözdüm. Böyle güzel güzel tablolar yapmış. Ama mesela dediğim gibi burada şöyle küçük bir açıklama yapmam gerekirse burada Fahri diyor soruda. Soruda da Didem diyor mesela. Öyle değişik değişik hatalar yapılmış. Böyle garip garip hatalar yapılmış açıkçası. O yüzden sözel mantıkta bence dediğim gibi hata yapılmaması gerekiyor. Sayısal mantıkta da keza öyle. Çünkü insanın kafası çok fazla karışıyor. Bu şekilde. Benim KPSS kaynak matematik videom bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Size yararlı olabilecek şeyler vardır içinde. Yani en azından ufak bir yararım dokunsa bile çok mutlu hissederim kendimi. Eğer kafanızda hala soru işaretleri varsa bu kaynaklarla ilgili aşağı yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz bildirimleri açmayı unutmayın ve kanalıma abone olun lütfen. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.